Merhaba arkadaşlar, kanalımızda hoş bulduk. Yeni bir videoyla beraberiz. Kanalımızda Yalı Çapkını'nın on üçüncü bölüm fragmanından en güzel kareleri sizlere takdim ediyoruz. Kanalımızı izleyerek destek olmayı ve en güzel haberleri kanalımızda duymayı unutmayın. Ferit ve Seyran aşkının en gelişen bölümleriyle sizinle birlikte olacaklar. Buyurun bu güzel oyuncularımızı ve dizimizi izleyin.